Bugün sizlerle Türk tarihinin önemli bir figürü olan Ertuğrul Gazi'nin hayatını ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecini paylaşmak istiyorum. Ertuğrul Gazi, 13. yüzyılda yaşamış ve Osmanlı Beyliği'nin temellerini atmış bir liderdir. O dönem Anadolu, Selçuklu İmparatorluğu'nun yıkılma sürecindeydi ve bu dönemde Türk boyları Anadolu'ya göç ediyordu. Ertuğrul Gazi, Oğuz Türkmenlerinden Kayı boyuna mensuptu. Söğüt, bugünkü Bilecik ilinin sınırları içinde yer alan bir Türkmen köyünde yaşamıştır. Ertuğrul Gazi'nin hayatı, mücadele dolu bir dönemi kapsamaktadır. Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte Anadolu'da birçok beylik ortaya çıkmıştı. Ertuğrul Gazi de bu beyliklerden birini kurmuştur. Ertuğrul Gazi'nin en önemli başarılarından biri, Söğüt'te kurduğu beyliğin temellerini atmış olmasıdır. Ayrıca, Moğol istilalarına karşı direniş göstermiş ve Anadolu'nun Türkleşmesine önemli katkılar sağlamıştır. Ertuğrul Gazi'nin hayatı ve mücadeleleri Türk tarihindeki önemli bir döneme ışık tutmaktadır.